Aleyna, el salla kameraya. Tamam.
Daire başkanlarımıza, Engelsiz Yaşam Merkezimize, Gonca Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Ailesine, kızımıza, çocuklarımıza, tüm çocuklarımıza. Buradan engelsiz yaşam için biz varız diyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanımızın da çok büyük selamları var. Başka bir organizasyon olduğu için orada bulunuyorlar. Kendilerinde selam var. Aleyna kızımızın da doğum gününü kutluyor.
İyi ki varsın.
Geldiğiniz için çok teşekkür ederim başkanım.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Biz de Kayseri Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı olarak seni bu mutlu gününde aramızda görmekten çok mutluyuz. Teşekkür ediyoruz bugününü bize ayırdığın için.
Asıl ben teşekkür ederim bugünün benim yanımda olduğunuz için.
Ya estağfurullah. Demek ister
Herkese çok teşekkür ederim geldikleri için.
Bravo.